Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni programımız Hasan Hoca'ya Soruyorum. Nasılsınız hocam?
Buyur.
İlk sorum olsun.
Vallahi iyiyiz. Yani kendimiz iyiyiz. Etrafı takip ediyoruz. Türkiye'yi ve etrafımızı ve küresel jeopolitiği.
Hocam yakından soralım o zaman, çok uzağa gitmeden. İsrail'in İran saldırısı, İran'ın yanıtı vekiller üzerinden mi olacak yoksa İran kendisi mi imza atacak yanıtına?
Bana öyle geliyor ki bu defa da İran kendisi karşılık verecek. Biliyorsunuz geçen Nisan ayında konsolosluğuna Şam'da saldırıldığı zaman da kendisi karşılık vermek zorunda kalmıştı. Vekilleri üzerinden bunu yaptırtmamıştı. Gerçi saldırının icra aşamasında vekilleri de devreye girdi. Özellikle İran'dan atılan dronların İsrail'in demir kubbe hava savunma sistemini meşgul edebilmesi için Hizbullah da tam o noktada devreye girdi ve çok sayıda füzeyle İsrail'in bu demir kubbesini meşgul ederek İran'ın balistik füzelerinin ne yol açmış oldular İsrail'in içine. Kendilerince başarılı bir taktikti. İsrail'e ne yapabileceklerini göstermişlerdi ama öyle anlaşılıyor ki Amerika'yı yanına alarak savaşı İran'da içine alacak şekilde genişletmekte kararlı görünen veya bunun için her şeyi yapmakta kararlı görünen Netanyahu hükümeti ve koalisyondaki ortakları bu işten yeterince ders çıkarmadılar. Amerika'nın kendilerini perde arkası diplomaside epeyce uyarmış olmasına, uyarıyor olmaya devam etmesine rağmen ders çıkarmadılar. Yani ısrarla İran'ın bir karşılık vermesini, bu karşılığın bir savaşa dönüştürecek şekilde olmasını istiyorlar.
Ne olursa öyle dönüşür hocam.
Şimdi yani herhalde öyle bir şey olacak ki mesela İran füzeleri bu defa yerleşim yerlerini, stratejik bölgeleri vurmakla kalmayacak ama İsrail'e zarar da verecek.
O şekilde olur, savaş çıkacak şekilde. Mesela Tel Aviv'i vurursa mı?
Şimdi sivilleri vurmak makul mü, mantıklı mı? Bence değil ama İran neyi nasıl planlıyor bilemeyiz. Ama mesela geçenlerde İran'ın çok önemli havaalanlarını vurmuştu. Şimdi çok önemli havaalanlarını adeta bir böyle nokta atışı gibi vurabiliyorsa demek ki ve şöyle nokta atışı gibi oradaki kimseye zarar vermeyecek şekilde vurabiliyorsa evet teknik altyapıya zarar veriyor ama kimseye zarar vermeden bunu yapabiliyorsa, yani böyle bir nokta atışı yapabiliyorsa ki yapabiliyor.
İsrail'in teknik altyapıya zarar veriyor.
Bunu daha önceki örneklerden de görmüştük. 2017'deydi zannediyorum. Deir ez-Zor'a bir IŞİD bölgesine Tahran'dan füzelerle saldırmışlardı. Mesela o da çok ilginç bir saldırıydı. Amerikan birlikleri 5 kilometre falan yakınında ama onların hiçbirine bir şey olmuyor. Bu tarafta IŞİD mahallesini yerle bir ediyorlardı. Tahran'dan attıkları füzelerle. Şimdi demek Yani bu kabiliyet kesin var. Şimdi bu kabiliyetin ne kadarını devreye sokacak İran? Elindeki hipersonik, süpersonik füzelerin hepsini mi devreye sokacak? Ki bence askeri olarak herhalde yanlış olur. Askeri uzmanlar daha iyi cevap verir. Çünkü bir silahı savaş alanına sürdüğünüz anda karşı tarafın onu dengeleyebilmek için hemen çalışmaya başladığından emin olursunuz. Yani ha demek ki bu varmış, buna karşı ne yapabiliriz? Tıpkı İsrail'in demir kubbesine karşı işte Hamas'ın, Hizbullah'ın tedbir alması ve o demir kubbeyi saçure edecek. Yani aşırı derecede füze fırlatarak demir kubbeyi her taraftan meşgul edip demir kubbenin atılan bütün füzeleri engelleyemez hale düşmesi.
Tecrübesi de oldu sanırım bu sadık vaatli.
Tabii.
Artık ne yapacağını, nereden vuracağını, kim karşı çıkacağını biliyor.
Hem de 3-5 dolarlık füzelerle yaptılar bunu. Kendilerine maliyeti 3-5 dolar olan böyle adeta fışkırır gibi füze attığınız zaman tıkanıp kalıyor çünkü yığılıyor füze. Bu anlaşıldığı kadarıyla elektronik sensörleri de orada atılan her şeye kadar karşı harekete geçiyor. Ve sonuçta mesela o arada İran'ın balistik füzeleri patır patır İsrail'e düştü, hedeflerini buldu.
Hedeflerini vurdu. Hocam yine bölgeden gidelim. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Mısır'a gitti.
Dur oradan önce şunu söyleyeyim. Yani bu defa benim tahminim İran şöyle bir şey yapacak. Kendisi karşılık verecek ama Nisan'daki saldırıdan bir gençlerin tabiriyle bir tık üste çıkması lazım.
Hı hı.
Yani Nisan'daki saldırıyı artık kamuoyu satın aldı. Bitti o. Bazıları dalga geçti falan filan diye. Hiç öyle dalga malga değil. Çok ciddi bir saldırıydı. Ve Amerikalılar İsraillere dediler ki biz olmasaydık hepsini yemiştiniz bak. Ha, ona göre filan dediler. Ama yani bu hükümetin, bu İsrail'in bu şartlarda bunu anlaması falan mümkün değil. Şimdi bu defa İran'ın bir iki tık belki yukarı çıkması lazım.
Hı hı.
Şimdi benim anladığım kadarıyla İran tarafını takibimden şunu yapmaya hazırlanıyorlar. Yani biz bir şey yapacağız. Bunun bir savaş sebebi olup olmamasına Amerikalılarla İsrail kendisi karar versin.
Peki hocam.
Yani bu defa biz topu onların sahasında bırakacağız, tamam mı? Ama canlarını acıtacağız bu defa.
Bu kez canları acıyacak.
Madem böyle istediler o zaman bu. Ha yani efendim işte ok yaydan çıktı, çıktığına onlar karar versin diyor. Diyecek belki.
Anladım hocam. Şimdi yine bölgeden devam edelim. Hakan Fidan Mısır'a gitti. Refah sınır kapısının önünde açıklama yaptı. Sanırım sadece Refah'ta açıklama yapmak için gitmedi. O yardım bilgilerini burada da Büyükelçilik vasıtasıyla alabilirdi. Ne yardım gitti, kaç ton gitti diye.
Pek tabii.
Ne oldu? Mısır'da ne konuşuldu? Mısır'ı bir şeye mi ikna etmeye çalıştı? Ya da yeni bir oyun mu kuruluyor? Mısır'da önemli bir ülke bölgede.
Şimdi bir defa Mısır'da bizim Dışişleri Bakanımızı geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanlığı Sayın Eşiyle birlikte görmek bence büyük bir mutluluk. Bu benim için özellikle Hasan Ünal için ayrıca bir mutluluk. Çünkü ben yıllarca Bunun yapılması gerektiğini söyledim ve televizyonlarda tabir caizse bana çemkirildi yani. Yok efendim işte Mısır'da bir kukla yönetim var da, yok işte biz onlarla ne yapacağız da, yok darbeci de, yok bilmem ne de.
Darbeci vardı.
Bu biraz şeye benzedi. Yani Körfez monarşilerini yanımıza alıp Suriye'ye demokrasi götürmeye kalkışmak gibi garip bir şeydi. Neyse o günler aşıldı. Sonuçta benim dediğim <laughs> noktaya gelindi. Şimdi bu noktada ne kadar çok diplomatik trafik varsa bence o kadar iyidir. Ticaret bakanları gider, sanayi bakanları gider, diğer bakanlar gider. Yani bu arada esas önemli olan şey Sayın Abdülfettah El-Sisi Türkiye'yi ziyaret edecek. Onun hazırlıkları yapılıyor. Aslında geçenlerde gölgede kaldı bu İsrail'in Gazze operasyonları yüzünden. Oradaki soykırımsal etnik temizlik yüzünden Mısır Dışişleri Bakanı Türkiye'yi ziyaret etti. Ve onun bir altyapısı da hazırlandı. Bu arada Mısır Dışişleri Bakanı değişti. Şimdi dolayısıyla bu krizin 7 Ekim'den itibaren, başlangıcından itibaren de Türkiye şöyle doğru bir şey yaptı. Bu işi sürekli Mısır'la koordine etti. Suudi Arabistan'la koordine etti. Birleşik Arap Ülkeleri, Emirlikleriyle koordine etti. Ürdün'le teması hiç kaybetmedi. Doğrusu bu zaten. Eminim İran'la da düzenli görüşüyor, konuşuyoruz. Türkiye'nin yapması gereken bu. Şimdi ben Hakan Fidan'ın orada söylediklerinden, daha doğrusu iki bakanın söylediklerini baştan sona izledim.
Çok sert konuştu Hakan Fidan, değil mi?
Şimdi bence oradaki bir cümlenin çıkartılması bizim basının yanlış bir tavrı. Bence doğru değil. Bana sorarsanız, ki Hakan Fidan da bizim eski öğrencimiz, biz o cümleyi söylemesini öğretmedik ona. Anlatabildim mi? Onu söylemesine gerek yoktu. Onlar daha diplomatik ifadelerle daha güzel şekilde, daha veciz bir şekilde söylenebilirdi. Hani bir de o tasması kimin elindeyse tercüme edildiğinde şeyden vermeyebilir.
Aynı manayı verdim hocam.
Dolayısıyla onun meramını tam olarak ifade etmesine de izin vermemiş olabilir. Ha, onu çıkartırsanız işin içinden geri kalanı fevkalade güzel. Şimdi orada özellikle Mısırlı bakanın Türkiye ile ikili ilişkilerin ne kadar önem verdiklerini uzun uzun anlatması vardı. Ama bazı sorunlardan da bahsediyor. Mısır'ın terörizmle mücadelesi diyor bakın. Şimdi Mısır hangi terörizmle mücadele ediyor? Hamas'la mücadele, İhvan'la mücadele ediyor.
İhvan.
Hamas dediğimiz örgüt de Mısırların gözünde Filistin'deki İhvan.
İhvancı bir örgüt.
Yani aynısı.
Öyle zaten.
Bu bunun kolu diye görüyor. Aynı felsefeye. Hamas vaktiyle bütün bu yönetimlerin hepsini gayrimeşru ilan etti. Bunların kukla yönetimler olduğunu, bunların iplerinin işte batılı ülkelerin elinde olduğunu falan söyledi, yazdı, konuştu hep. Oralarda böyle bir sürü kargaşa falan çıkarmaya çalıştı. Dolayısıyla burada bizim Hamas'la temaslarımızı Konuşurken ve onlarla temaslarımızı yürütürken biraz daha dikkatli olmamızda fayda var. Çünkü sonuçta bu defa da Hamas yüzünden, daha önce Suriye yüzünden bütün Arap dünyasıyla kavgalı olduk.
Peki.
Şimdi de Hamas yüzünden benzeri sorunlar yaşamayalım. Bu çok çok önemli bir şey. Benim tekrar tavsiyem, geçenki programda da bahsetmiştim. Türkiye diplomasi cephesini genişleterek hareket etmeli. Esas Mısır'la, Suudi Arabistan'la, Birleşik Arap Emirlikleri'yle, Ürdün'le ve İran'la ve diğer önemli Müslüman ülkeler, Endonezya vesaire, Pakistan, bunların toplamıyla birlikte, yani onlara öncülük etmek şeyiyle değil de onlarla birlikte hareket ederek, hayır, pakt bence şey bir kelime, riskli bir kelime, İşbirliği, diplomatik işbirliği buraya ama aynı zamanda Rusya'yı, Çin'i, efendim Brezilya'yı, bu konuda baştan beri tavır gösteren Güney Afrika'yı, dünyada BRICS ülkelerinin hepsi aklınıza gelen, yani küresel güney denilen Batı ülkelerinin Filistin'i tanıyan devletleri de dahil olmak üzere büyükçe bir bölümünü buraya bir Filistin temas grubu oluşturmaya davet etmek lazım.
Bir pakt mı hocam yani? Hı hı.
Bu Birleşmiş Milletler'de ortak açıklamalar yapabilir, ortak tavırlar sergileyebilir ve şunu gösterebilir.
Peki hocam.
Bu iki devletli çözüme mecbursun sen ey İsrail. Kabul etmedikçe daha fazla batığa saplanacaksın. Çünkü zaman senin lehine işlemiyor. Bunları İsrail'in kafasına sokacak diplomatik girişimler yapılması lazım. Bunu illa bizim liderliğimizde yaptırmaya çalışmayalım lütfen. Çünkü bunu çok zorlarsak Arap ülkeleriyle ilişkilerimizde kırılmalar başlayacak diye endişe ediyorum.
Önemli hocam. Yine Mısır'dan gidelim. Sayın Fidan'ın açıklamalarında soykırım davasına müdahil oluyoruz dedi. Ne olacak müdahil olduğumuz zaman? Alınan karar?
Bence çok bir şey olmayacak. Şimdi orada bir dava zaten devam ediyor. Güney Afrika bu davada epeyce bir dokümanla oraya başvurdu. Epeyce bir dokümanla başvurduğu için zaten mahkeme davayı esastan ele alıp almama konusundaki ilk kararını verdi ve davayı esastan ele almaya başladı. Ardından bir ara karar da verdi. Yani İsrail'i ciddi şekilde suçlayan. Şimdi Türkiye'nin oraya müdahil olması ne davanın gidişatını değiştirir, ne seyrini değiştirir, ne başka bir şey yapar. Sadece Türk iç kamuoyuna yönelik bir mesajdır bence.
Hı.
İç kamuoyunda işte seçim, belediye seçimleri sırasında falan işte gitti de Güney Afrika başvurdu, siz başvuramadınız gibi suçlamalara karşılık olarak yapıldı.
Yoğun eleştiri de vardı iç siyasette.
Vardı. Onlar için yapıldı diye düşünüyorum. Aslında bu tür dış politik konuların iç politikada çok fazla malzeme yapılması da genel hatlarıyla doğru değildir. Bir kere daha burada gördük. Mesela o seçim yenilgisinin ardından yönetim Türkiye'nin İsrail'le ticaretini de durdurdu. Bana sorarsanız İsrail'le ticareti durdurmanın bir anlamı yok. İsrail'in savaş makinasını bizden aldığı buzdolabı, televizyon bilmem ne, beyaz eşya yahut demir çelik şu bu yapmıyor. Bizden aldığı çimentoyla yapmıyor. Anlatabildim mi? İsrail'in savaş makinasını ancak ve ancak Amerika durdurur isterse. Çünkü İsrail'in büyük askeri stokları yok. İsrail kendi stoklarıyla bir savaşı de ki bir hafta, de ki bir ay götürebilir. Yani Amerika eğer stoklarını sürekli tazelemezse İsrail'in, zaten savaş makinesi durur İsrail'in. O yüzden bizim burada kendimize zarar vermekten öteye bir şey yapmadığımız ticareti durdurma kararı da çok anlamlı değildi bana sorarsanız. Dolayısıyla yani bu mahkemenin safahatı da bu şekilde devam edecektir. Mesela şöyle de bir yol denenebilirdi. Güney Afrika ile işbirliği yapılabilirdi. Eğer bunun bir soykırım olduğuna hükmeden bizim topladığımız daha fazla belge varsa Güney Afrika'nın mahkemeye sunduğu, onlar yine Güney Afrika'ya verilebilirdi, işbirliği yapılabilirdi. Ama böyle bir yol seçtiler. Ben Türkiye'nin hedef haline getirilmesinden yana değilim. Yani Amerika ve İsrail'in ve de onlarla işbirliği halindeki Batı'nın hedefi haline getirilmesi ne istemem. Her ne kadar çok kutuplu bir dünyada Amerika'nın küresel ölçekte gücü zayıflasa, Batı'nın gücü zayıflıyor olsa da yine de Türkiye'ye birçok açıdan zarar verebilecek tarafları var. O batılı güçlerle bizim için ana konular olan meselelerde restleşmek gerekebilir. Yani Filistin gibi bizim birinci elden davamız olmayan bir konuda değil. Çünkü Filistin bizim bir milli davamız değil, bizim hak sahibi olduğumuz bir konu değil. Anlatabildim mi? Olmazsa olmazımız değil. Yarın anlaştıkları takdirde bizim söyleyecek ya siz ne biçim bir anlaşmaya imza attınız kardeşim diyecek halimiz yok yani. Dolayısıyla bizim bu konuda ideolojik bir tavır ve tutumumuz olmamalı, yok. Dolayısıyla Daha farklı olabilir ama hükümet böyle değerlendirmiş. Buna dair söylenebilecekler de aşağı yukarı bunlar.
Hocam bir de Avrupa'ya gidelim. İngiltere'de birkaç gündür göçmen karşıtı ya da Müslüman karşıtı aşırı sağcı eylemler var. Yetkililer de açıklıyor. Ne oldu İngiltere'de? Yani bir düğmeye mi bastı birisi?
Şimdi olay Southport kasabasında bir şahsın çok sayıda çocuğu bıçaklayarak yaralaması, bunlardan bir ya da ikisinin ölmesiyle başlıyor. Önce bunun işte geçtiğimiz yıllarda İngiltere'ye ayak basan göçmenlerden biri olduğu söyleniyor. Sonra bunun aslında İngiltere'ye dışarıdan göç etmiş ama İngiltere'de göç etmiş bir ailenin İngiltere'de doğan bir çocuğu olduğu söyleniyor.
Liverpool'da doğan, evet öyle.
Evet, Liverpool'da. Şimdi özellikle İngiltere'nin göreceli olarak daha fakir bölgelerinde, kuzeyde, Liverpool başta olmak üzere Liverpool'dan Hull şehrine, Liverpool okyanusa açılan tarafta, batıda, Hull da doğuda, Avrupa'ya bakan tarafta. O aradaki kasabaların büyük bir bölümünde çok ciddi bir şeye dönüştü. Nasıl diyeyim? Bir patlamaya dönüştü. Özellikle Müslüman kökenli işte göçmenlere ya da bir kısmı vatandaş olmuş, yerleşmiş, dükkan sahibi, mal mülk sahibi insanların yerleşimlerine yönelik saldırılara döndü. Anladığım kadarıyla İskoçya'ya da sıçradı bir miktar. Şimdi bu aslında bir yandan kolaylıkla kınanabilir. Denilebilir ki işte yani işte demokrasinin beşiği ülkelerde neler neler oluyor. Şunların kabul edilebilir bir tarafı var mı? Bir taraftan da şu, mesela İngiltere'de kira fiyatlarının, gıda fiyatlarının artışındaki en önemli sebebin mülteciler olduğunu söyleyen bir parti ve onun lideri Nigel Farage seçimlere 1,5 ay önce, 2 ay önce girdi ve Muhafazakar Parti'ye yakın oy aldı. Bu bize bir şey gösteriyor. Yani bütün bu Avrupa'daki göçmen meselesi büyük bir soruna dönüştü. Buradan kaçamazlar artık. Yani bu çok önemli problemlere sebep olacak. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkma sebeplerinden biri de buydu. Çünkü Avrupa Birliği'nin normlarına uyduğunuz zaman işte göçmen karşıtı bir politika izleyemiyorsunuz. Macaristan izledi. Şimdi Avrupa Toplulukları Adalet Divanı Macaristan'ı yüz milyonlarca avro tazminata mahkum etti. Sen Avrupa Birliği'nin kurallarına, normlarına neden uymuyorsun diye. Adam da diyor ki ya ben kardeşim uymuyorum. Benim toplumsal güvenliğim, toplumsal sağlığım açısından bunu çok önemli buluyorum diyor. Polonya mesela diyor ki ben ısrarla Müslüman göçmen almam diyor.
Filan. Şimdi İngiltere mesela gitti Ruanda'yla çok gayri hukuki ve gayri insani bir anlaşma imzaladı. İngiltere'ye Ruanda'dan gelen yok ama İngiltere'ye bu botlarla işte ada ülkesi olduğu için özellikle Avrupa tarafından ya da öbür taraflardan da geliyor. O botlarla gelip de sahile inmeyi başaranların toplanıp ondan sonra en kısa sürede Ruanda'ya gönderilmesi. Dolayısıyla İngiltere diyor ki ben bunlarla uğraşmayayım, sana vereyim, para da vereyim. Ruanda geniş de bir ülke. Sen burada bunlara işte iş bul, entegre et, bilmem ne. Çok garip bir durum. Şimdi bu aslında bize şunu gösteriyor. Bizim de bu işten ve olaylardan kesinlikle ders çıkarmamız lazım.
Ders mi çıkarmamız lazım?
Yani bu görmezden gelinecek bir durum değil.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz yanıtlar için.
Her zaman.